Baharcığım var ve bahar terlikleri yapacağız. Doğru mudur? Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim Ezgi'ciğim.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çeşit çeşit terlikler efendim. Şunların güzelliğine bakar mısınız lütfen? Hepsi el işi. Tasarım terlikler. Çok güzel. Ay bakınız. Örgü. Detay detay. Yine burada kırmızı var. Üzerine silikonla yapıştırmışsın bunu.
Hı hı.
Çok hoş. Değişik değişik. Hay, anne kız mı bu?
Evet.
Aa, bakınız. Terliklerimize. Aa. Bir takım giyecekler öyle mi?
Tabii.
Yine burada bir takımımız var. Bebekli takım. Bakınız. Çok hoş. Etrafları örülmüş. Hazır tabanın üzerine. Üzerine de taçlar yapıştırılmış. O taşlar da güzel bir hareketlilik katmış. Çok hoş. Aa. Ay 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 bunu göstermem lazım. Bağcıklı.
Evet, eski bir.
Trend efendim. Bakınız. Şöyle ayak bileğinize doluyorsunuz bunu. Kurdela yapıyorsunuz çapraz çapraz. Çok güzel bir çalışma. Ellerine sağlık. Siyahı var yine burada. Farklı. Bravo sana. Kaç çift terliğin var?
<laughs> Çok, çok gidecek bazıları.
Bunların sahipleri var mı? Gidecek mi bunlar? Aa, bakınız. Ay çok ağır değil mi?
O geri dönüşüm.
Öyle mi?
Tabii yirmi yıllık bir taban sonra yine e, yenilenmiş bir örgü ayakkabı, örgü terlik haline gelmiş.
Bravo sana. Helal olsun. Ay bu ayakkabıya bakın. Hazır ayakkabı. Bakınız. İnanamıyorum.
Oldukça rahattır, dışarıda giyilebilir. Rahat kullanım.
Harikasın. Çok güzel. Biz hangisini yapacağız bugün?
Biz bugün şu tabanlı terliği çalışacağız. Hı hı, hı hı.
Tabanımız bakınız efendim. Yapacağımız terlik modeli çok güzel. Bir çift hazırlayacağız. Bir çift de seyircimize hediye edeceğiz.
Evet, evet, tabii ki.
Doğru mudur? Onu da söyleyelim. Yazın güzel günlerde, keyifli günlerde efil efil <laughs> sıcaktan güzel terlikleri giyiniz efendim.
<laughs> Aynen.
Perşembe günü hatırlarsanız Burcu'm vardı. Burcu çok güzel kiremit üzerine, nalburdan aldığımız bildiğimiz bir kiremit üzerine dekopaj çalışması yapmıştı ve bir duvar süsü hazırlamıştı. Ee, hatırlamayanlar için görüntümüz var mı? Gösterebiliriz ne yapmıştık ve iki seyircimize hediye edeceğim demişti. Ben o iki seyircinin ismini sizlerle paylaşmak istiyorum. Duvarlarınızı renklendirsin. Duvarda gördükçe de bizleri hatırlayın lütfen. Sibel Doğan'a gidecek bu güzel çalışma. Bir de Güney Mermer'e gidecek. İki tane hanımefendinin evinde, balkonunuzda, bahçenizde, oturma odanızda her yerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık. Üzerine de yağmura ve rüzgara karşı dayanıklı olsun diye cila geçmişti. Çok güzel bir çalışma gerçekten. Güzel günlerde kullanın, ne diyelim. Terliğimizi de yarın açıklarız, olur mu hanımlar? Gelelim terlik için neler gerekiyor, hangi malzemeler kullanacağız onu öğrenelim.
Tabii ki. Şimdi öncelikle tabanımız. Tabanın boş hali.
Nereden aldık bunu?
Gedikpaşa ayakkabı piyasası.
Gedikpaşa.
Hı hı.
Ayakkabıcılardan böyle hazır tabanlar alıyoruz.
Aynen. Tabanın içine bir de şu şekilde bunların farklı kalınlıkta olanları vardır. Eva. Astar olarak içine eva kullanıyoruz.
Esnesin yürürken ayağımız acımasın.
Tabii ki, tabii ki. İçinde havuzu doldurması açısından.
Tabanlık.
Bize gerekli olan bir diğer malzeme de tabanın terliğin zemininde kullanacağımız bir yanı eva, diğer yanı deri olan e, yine şu şekilde alt tabanlık astar olarak kullanacağız.
İki tane tabanı var yani.
Evet. Ben izleyicilerimize görsel, e, hani burada hazırlamak zamanı alır açısından şöyle hazırlayıp getirdim. E, yapıştırma, en son yapıştırma işlemini yine burada yaparız. Fakat iç dolgusunu hazırladım. Jütlerini de aynı şekilde sardım tabanımıza.
Bunları silikonla mı yapıştırdın?
Değil, e, bali.
Baliyle.
Hı hı. Bali ile yapıştırıyoruz tabanı.
Ayakkabıcılarımızın da kullandığı.
Aynen. E, tabanı jüt ile kaplıyoruz. İsteğe kalmış bu, isteğe bağlı. Boş olarak da kullanılabilir veya jütlü de kullanılabilir.
Sen zincirler çektin, hazırladın bunu. Balık sırtı gibi bu şekilde aldın.
Hazır. Bu şekilde hazır. Tabii tabii tabii.
Ama evinizde jüt ipler varsa kendiniz de yapabilirsiniz hanımlar gerçekten.
Saç örgüsü şeklinde yapılabilir. Önce hazırladık bu şekilde bali ile.
Yapıştırdık.
Kendileri yapıştırmak istemeyen arkadaşlarımız ne yapabilirler izleyicilerimiz? Ee, semtlerinde ayakkabı tamircilerinden küçük bir ricayla rahatlıkla hazırladıkları terliklerini götürüp ayakkabılarını yapıştırtabilirler.
Çok da güzel, keyifli bir süreç bence.
Büyük kolaylık.
Evet.
Hı hı. Malzemelerimiz bunlar. Bize gerekli olan taban, taban astarı, eva, ipimiz, tığımız.
Evet. Güzel. Şimdi Eva'yı buraya yine yapıştırdık.
Ee, biz nereden başlayacağız? Tabii dolgusunu.
Sağlamı aldık.
Orası hazır.
Bir tarafı Eva olan, bir tarafı deri olan yine bir tabanımız var.
Şimdi hı hı. Ee, ne yapacağız? Yaklaşık bir santim ara ile kolay tığın rahat geçebileceği yumuşacık bir malzeme olduğu için şu şekilde göstereceğim ben.
Delikleri açtın sen.
Tabii tabii tabii. Tığla yaparken e, çok rahatlıkla delinebilir. bir santim kadar aralıklarla yaklaşık yedi milimetre diyelim biz ona. İki kez batarak her deliğe. Şöyle de bir
Tığın kaç numara? İpimiz nasıl bir ip?
İpimiz aslında in, bu şöyle göstereyim ben kalınlık olarak görebiliyor kameramız.
Ama iki kat tercih ediyorsun.
İki kat tercih ettim. Bunda iki kat tercih ettim.
Kalın bir iple örmek isterlerse tek kat yapılabilir.
Tabii ki yapılabilir, yapılabilir. Şimdi burada yapmamız gereken, uygulamamız gereken her deliğe iki kez üstüne almadan tığımızın şu şekilde.
Sık iğneler yapıyorsun.
Tabii.
Tekrar batıyoruz. Zaten hemen o delik açılıyor.
Tabii tabii. Aynen. Yumuşak bir malzeme olduğu için zorlamıyor.
Şu şekilde.
İnce ip tercih etmenin nedeni bu üstündeki kısım daha sık, daha tok dursun. Esneme payı çok fazla olmasın diye.
Evet, evet.
Gördüğünüz gibi genişlemeyecek çok fazla.
Örgü ayakkabıda veya terlikte mümkün mertebe ince tığlar kullanıyoruz. Çok çok ince tığlar kullanıyoruz ki hani kalın tabii ki.
Kalıp gibi olsun. O sırayı öylece geçiyoruz sık iğneyle.
Komple etrafını döndük, hazırladık diyelim. Sonra biz üstüne başlayalım. Ben hazırlamıştım ama izleyicilerimiz de görsünler ne yapacağız.
Görelim.
otuz zincir çekerek şu bantını hazırlayacağız.
otuz zincir.
Hı hı. Tabii ki hepimizin hani el ayarı farklı olduğu için bunu zincir olarak değil de şu şekilde ölçü olarak verirsek izleyicilerimize, yani otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz numarada şu ölçüye kadar diye mezuramızla ölçelim.
Olur. Kendinize yapacaksanız ayağınızla da ölçebilirsiniz.
on santim kadar bir genişlik başlangıcımız, bitiş ise on beş buçuk diyelim. on beş buçuk santim yeterli. Yani o on beş buçuk santime ulaştıklarında olay bitmiştir genişlik.
Olay bitiyor.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz numaralar için ideal olur bu ölçü.
İdeal.
Hı hı.
Şimdi otuz zincir çekeceğiz.
Aynen, başlayalım şimdi.
Tamamıyla sık iğneden oluşuyor galiba.
Evet, evet.
Evet. Ama artırmalar var.
Yanlarda şimdi onu da göstereceğiz.
Koyu renk güzel.
on üç, on dört.
Sayıyoruz otuza kadar hanımlar.
Evet.
İnce bir tığımız var, ince ipimiz var. Onun için de iki kat kullandık.
otuz zincir çektiğimiz zaman ilk iki tane zincire batmayacağız. Dönüyoruz. Sık iğne olarak devam edeceğiz. Her ilmeğin içine bir kez batarak sık iğnelerimizi komple tamamlıyoruz. yirmi sekiz tane sık iğne elde etmiş olacağız bir sırada.
İlk sıra yirmi sekiz tane sık iğnemiz olacak. İlk iki tanesine batmıyoruz. Yukarıya çıkarken zincir çekiyor musun?
Ee, dönüşlerde bir zincir çekiyorum. Bir sırada iki tane artırarak, bir sırada artırıyorum, bir sırada artırmıyorum.
Artırmaları kenarlarda mı yapıyorsun?
Şöyle gösterelim.
Sen yaparken biz göreceğiz ama.
Hı hı. Yine de e, bilgileri olsun açısından bir sırada şu kenarda ve şu kenarda bir ilmeğin içine iki kez battığımız zaman artırmayı sağlamış oluyoruz her iki tarafta da.
Her iki tarafta birer tane ama bir sonraki sırada hiç artırma yapmıyoruz ama bir sonraki sırada tekrar bir bir yapıyoruz.
Evet. Tabii ki.
Tekrar artırmıyoruz. Bunu sonuna kadar devam ediyoruz.
Sona kadar da aynı şekilde. Oldukça işlem basit, kolay bir işlem. Herkesin rahatlıkla, hani tığ tutmayı bilen herkesin rahatlıkla yapabileceği.
Yapabileceği kesinlikle öyle. Lostralardan, ayakkabıcılardan tabanı alın. Bu jit ipler hazır satılıyormuş hanımlar. Bunu da yapıştırabilirsiniz buraya ya da kendi ipleriniz varsa bu örgüyü, zincirleri kendiniz de hazırlayabilirsiniz.
Altına evamızı yapıştırdık. Üstüne tekrar bir tarafı eva bir tarafı deri olan bir malzememizin etrafına sık iğneler geçtik.
Evet.
Ve üzerindeki tabanı şu an örüyoruz. Sen örerken zaten biz göreceğiz.
Tabii ki.
Onu örmeye devam edelim. Bir sonraki geldiğimde de nasıl yapıyoruz? Çünkü burada şu şekilde bir hazırı var hanımlar. Göstermek istiyorum sizlere. Şöyle etrafını geçmiştik. Üzerine on zincir çekerek başlamış olduğumuz otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz numaralar için ve otuz beş buçuk santim olana kadar yapmış olduğumuz bir on beş buçuk santim olana kadar yapmış olduğumuz bir çalışmamız var.
on beş buçuk.
Bu nasıl monte edilecek, bu buraya nasıl bağlanacak onu göreceğiz ve sonra da zaten sadece yapıştırma işlemi kalacak.
Evet.
Doğrudur değil mi?
Evet, evet. Şimdi burada dönüşümüzü göstereyim arzu ederseniz.
Olur. Bir zincir çekiyoruz.
Bir zincir. Şimdi artırıyoruz. Bir ilmeğin, ilk ilmeğin içine iki kez batarak.
Evet, diğer köşede yine aynısını yapacağız.
Şu. Diğer köşede de yine aynı işlem. Parçamızı hazırlayacağız. Sonra tabanımızı tığlama işlemi bittikten sonra montajına geçeceğiz.
O montajda da Ezgi zaten yanına montajlanacak hayatım, yanına gelecek.
Tabii ki.
Efendim hemen mutfağıma geçmek istiyorum. Lezzetlerimizle başlayalım. Sonrasında çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı Doktor Yasemin Sancak hanımefendi bizlerle birlikte olacak. Ve Bahar'cığım, terliklere bakar mısınız? İlk blokta göstermiştim gösterebildiklerimi. Çok güzel el örgüsü terlikler. Şimdi hangi aşamasındayız? Yaptığımız terliği öncelikle şöyle bir göstereyim.
Şimdi tabii.
Şöyle güzelce hediyemiz de olacak, yarın açıklayacağım. Bakınız. Hangisini hediye edeceğiz? Ayak numarası kaç, ona göre gönderelim.
Bunun otuz sekiz.
otuz sekiz numara.
Ee, diğer terliklerden gönderelim dersek de onlar da otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuza uyumlu. Ev terliklerinden gönderelim dersek.
Standart kadınlarımızın zaten ağırlıklı ayak numarası.
Tabii. Hı hı. Şimdi birleştirmeye geldik. Sizin yokluğunuzda ben çalışmaya devam ettim. Birleştirmeye başladım. Bunu ne yapıyoruz? Burun kısmından etrafını tığlamıştık.
Evet.
Hazırlamıştık. Üst bantını da ördük ve hazırladık. Santimetre ölçülerini vermiştik.
Onu sonra tekrar ederiz. Evet.
Tabii ki. Sonrasında parmak ucu dört santim kadar şu noktadan şuraya kadar dört santim yeterli.
Mezurayla baktık dört santim.
Tabii. Fazla parmaklar dışarıda olmasın, taşma olmasın diye. Sonrasında yine aynı çerçevelediğimiz yerden sık iğne yaparak tek tek her ilmeğe başladık birleştirmeye. Hem etrafını dönmüş oluyoruz kamufle etmek için şu jüt kısmını, hem de birleştirme işlemini yapıyoruz. Bunun için de yapmamız gereken,
Ki burada öyle sık iğne bir sırada geçince çok muntazam durmuş.
evet, şurada her bir ilmeğin içine bir tane sık iğne, bir tane sık iğne, hem birleştirme işlemini yapmış oluyoruz hem de e, kapatma işlemini yapacağız yapıştırma esnasında.
Temiz işçilik.
Sık iğne yaparak dönüyoruz.
Yine öbür ucundan tekrar dönüyoruz diğer köşeye kadar, değil mi?
Evet. Evet, komple etrafını tamamen bir sık iğne çerçeve yapmış oluyoruz böyle. Sonrası aşamada üçüncü blokta mı yapıştırma işlemini yaparız.
Diğer blokta geleceğim. Evet.
Bu arada ben hazırlarım, etrafını tığlama işlemi biter. Ee, yapıştırıcısını dilerseniz şimdi sürelim ki kurumaya başlasın.
Olur. Kuruması gerekiyorsa sürelim. Bir sonraki geldiğimde hazır olsun.
Tabii ki. Hı hı. Bir diğer eşini zaten hazırlamıştık. Şöyle şunu koparalım, keselim. Yine görüldüğü gibi dört santim işaret almışız ve akabinde de kenarlarını her iki taraftan da tığlayarak birleştirdik bunu da.
Evet.
<laughs> Evet.
Ayakkabıcılarda çok görürüz ya.
Kokusu da
Severim ben.
ben de severim.
<laughs> Uhu kokusu, oje kokusu, asfalt kokusu.
Şöyle ne yapacağız? Bilindiği gibi bir bale. Komple şu kısım, jüte kadar olan kısmını.
Dikkat edin burnunuzun ucunda durmasın.
Bir şey olmaz.
Ay böyle sersemlemeyelim sonra.
<laughs> Yok yok, bir şey olmaz.
<laughs> Bu kadarcıktan olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Şu, tek kat yeterli.
Tek kat mı süreceksin?
Çünkü her ikisine de süreceğimiz için ikisini de kurumaya bırakıyoruz. Sonrasında yapıştırma. Aslına bakarsanız şu bilgiyi de ben vermek istiyorum. Asıl taban yapıştırıcısı bu bale değil. Daha farklı bir türü.
Yapıştırıcı diyelim. Evet.
Hı hı.
O markaya giriyormuş çünkü de o yüzden. Tamam.
Hı, tamam. Yapıştırıcımız bu değil. Daha farklı bir yapıştırıcı türü ısıtılıyor. Daha sağlıklı.
Onu nereden bulacağız?
Yine aynı ayakkabı e, malzemeleri her yerden temini.
Ayakkabıcılar. Çok çift yapacaksanız. Yoksa hazırlayıp ayakkabıcıya da yaptırabilirsiniz hanımlar.
Evet, en güzeli, en mantıklısı da o zaten. Şimdi ilk etapta nasıl?
Çünkü hobisini işe çevirdiği için Bahar'cığım tüm teçhizat var yani.
<laughs> Evet.
Malzemeleri hazır.
Evet.
Bunu süreceğiz ve bekletmek mi gerekiyor?
Evet.
Kuruyacak mı?
Kuruması lazım. Yine on on beş dakika yeterli olur. Bunu sürdük ve her tarafına değecek miktarda şu şekilde hazırladık.
Sen kuruduktan sonra eğer benim gelmem arasında zaman olursa konuklarım da var çünkü yapıştırabilirsin. O arada arkadaşım çekecektir zaten.
Tabii ki, tabii ki.
Onu yapıştırınca böyle vuracak mıyız iyice?
Yok, yok, e, gerek yok ona.
Yok, kibarca. Hı.
Kibarca. Üstüne ağırlık da koyabiliyoruz. Biz evde yaptığımız zaman atölyede üzerine ağırlıklar koyuyoruz onun ki daha sağlam.
Hani daha sağlam olsun diye bir mantığımız var ya, böyle üstünden geçeriz falan, gerek yok.
Hı hı. Evet. Buna da aynı şekilde sıfıra sıfır bir yapıştırma yapmamız gerektiği için şu kısma, tam bitiş kısmına kadar taşma olmayacak şekilde yapıştırıcısını sürüyoruz.
Süreceğiz.
Görüldüğü gibi.
Çok örgüye gelirse renk, ton gelmiyor.
Ee, yok, gelmiyor.
Muntazam sürmekte evet.
Biraz dikkat ettiğimiz zaman hiçbir sıkıntı olmaz.
Ona da süreceğiz ve ikisi kuruduktan sonra birleştireceğiz onları.
Evet, evet.
Diğerini de zaten etrafından geçeceğiz.
Hı hı.
Sonra da süsleme yapacak mıyız bunda olduğu gibi?
Yapacağız, yapacağız. Onu da göstereyim ben size şimdi şurayı sürdükten sonra hemen.
Yo, sen onları yap, son blokta da yaparız onu.
Olur, olur.
Olur olur. Vaktimiz var, rahat rahat detaylı anlayalım çünkü aceleye gelmesin.
Tamam. Tabii ki, tabii ki.
Olur mu? Ve baştan kaçıranlar için de ne yaptık, neye ihtiyaç var hepsini tekrar bir sonraki blokta değineceğim. Bahar'cığımın anlatmasını rica edeceğim.
Evet.
Da bizlerle birlikte olacak birazdan. Tarifleri de var. Maske tarifleri. Ama öncesinde atölye masamda hanımların yanına oturmak istiyorum. Çok güzel çalışmalar. Bahar'cığım terlikler yapmıştı. Bir terliğin burada nasıl hazırlandığını görmüştük. Bir baştan anlatır mısın? Bunun için ipimiz, tığımız ve gerekli olan malzemelerimiz nelerdi?
Evet, ayakkabı tabanı gerekliydi öncelikle. Tabanın içine kullanacağımız astar olarak şu dolguyu sağlayabilmemiz için, e, belirli kalınlıkta eva kullanmamız gerekiyor içine. Akabinde de yine bir yanı eva, diğer yanı, e, deri olan şu astar tabanı. Önce tığladık etrafını, yaklaşık birer santim, e, sık iğne yaptık.
Sık iğne yaptık.
Akabinde de, e, üst parçasına otuz zincirle başladık. Yaklaşık on santim bir genişlik. Yine on santim uzunluğa ulaştığı zaman da bitirdik bantı için.
E, on beş buçuk santimdi bir standart yaptığımız için.
Evet. Hı hı.
E, ilk otuz zincir çektik ama yirmi sekiz tane sık iğne, ilk iki tanesini atlayarak devam ettik ve her sıraya geçerken bir zincir atarak üst sıraya geçtik ve üst sıraya geçtiğimizde bir sağından bir solundan artırma yaptık.
Evet.
Sonraki sıra hiç artırma yapmadan düz devam ettik. Ondan sonraki sıra tekrar bir bir artırma yaptık ve bu şekilde tüm sıra boyunca on santim olacak şekilde ördük. Onu da sık iğne geçmiş olduğumuz o tabanın etrafına sık iğne ile yine birleştirdik ve hem tabanımıza on beş dakika kuruması gerekiyordu, hem de o evamızın altına yapıştırıcımızı sürdük.
Evet. Tabana. Evet. Beklettik. Şu an yapıştırmaya hazır.
Yapıştıracağız ve üzerine süsleme yapacağız, öyle midir?
Evet, evet.
Tabii ki bu e, ayakkabıcılardan aldığımız tabanın etrafına da jüt iplerle yine hazır da satılıyormuş.
Evet.
E, sizler de yapabilirsiniz.
Şu şekilde.
Yapıştırmıştık. Onun üzerine ağırlık koyabilirsiniz ama böyle vurmanıza falan gerek yok. Çok rahat yapışıyor demişti.
Tabii. Evet, evet.
Çok güzel bir çalışma. Üzerine de bir süsleme e, ki burada masamda, atölye etkinlik masamda farklı farklı ya örgü motifler yapabilirsiniz, örgüden çiçekler yapabilirsiniz, hayvan desenleri yapabilirsiniz, ne aklınıza geliyorsa. Ya da broşlar alıp ilave edebilirsiniz, taşlar yapıştırabilirsiniz. Farklı farklı konseptte çok güzel süslemeler yapabilirsiniz.
Süslemeler yapılabilir. Örnek olarak, örnek olarak ben bunda taşlı kullanmış idim.
Bizim elimizde ne var şu an? Evet.
Ee, burada da yarı doğal taşlar.
Harikasın. Onu nasıl yapıştıracağız değil mi onu?
Altına, keçe üzerine, yok hayır, keçe üzerine görünmeyen bir misina ile tutturdum.
Evet.
Şu şekilde de yapıştırmış olduğumuz terliğimizin üzerine biraz ağırlıkta beklettikten sonra bunu bu şekilde monte edeceğiz şimdi.
Çok güzel. Harikasın. Neyle monte edeceksin onu?
Yine görünmeyen hayalet ip veyahut da hani misina ile şu şekilde.
Evet.
Hatta tutturalım şimdi başlamışken.
Aynen öyle. Program sonuna bitecek zaten. Yetişir değil mi?
Evet evet. Yetişti bile.
Bir seyircimize de hediye edeceğiz terlik. Onu da hatırlatmak isterim. Yalnız ben de hediye istiyorum yazmayın. Nereden yazıyorsunuz? Kimsiniz? Birazcık bize kendinizi anlatın. Hediye isteyen hanımlarımız Ezgi Sertel'le Kadınlar Bilir sayfamıza e, yazabilirsiniz. Biz de oradan arkadaşlarım sizleri belirliyorlar. Ben de yarın programımda söyleyeceğim. Ama nereden arıyorsunuz? Kimsiniz? Ne yapıyorsunuz? Yazarsanız sizi biraz tanırsak da güzel olur.